Elazığ'ın en eski mahallelerinden olan Sugözü Mahallesi sahur halayları ile yankılandı.
Bakalı beni çaydan geçir, bakalı beni çaydan geçir. Ah geçirirsem ne verirsin, vah geçirirsem ne verirsin. Elma yanak senin olsun, biraz dudak senin olsun.
Ekranların vazgeçilmez programları arasında yerini alan Son Baskı programının geleneği haline gelen sahur halaylarının durağı Sugözü Mahallesi oldu. Hava sıcaklığının en düşük, coşkunun ise dorukta yaşandığı Sugözü Mahallesi'nin muhtarı Seda Gündoğan ve mahalle sakinleri pandeminin ardından bu Ramazan'ın daha farklı bir heyecanla yaşandığını söylediler.
Evet sevgili Furkan, Sugözü Mahallesi'ndeyiz. Burası o kadar soğuk ki işte ekranlara da yansıyor. Bir ateş yakıldı. Bu ateşin başında buradaki vatandaşlar bu soğuk hava, bu ateşle belki çok fayda etmeyecek bu ateş ama onlar birazdan davul ve klarnetle artık bu ateşten çok daha fazla ısınabileceklerini düşündükleri için de yine çok yoğun bir katılım gösterdiler. İnanın o kadar büyük bir kalabalık var ki ama hava da o kadar soğuk. Yani bu havaya rağmen bu kadar kalabalığın toplanması ancak Elazığ'da işte o davul ve klarnet sevdası dedik ya, onunla olabilecek bir şey. Yine çok büyük bir topluluk yanımızda.
Bugün bu programı burada yaptığımız için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanal Fırat ailesine çok teşekkür ediyorum. Furkan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Evet, bugün hava oldukça soğuk, bayağı soğuk aslında. Resmen bir kış gününü yaşıyoruz ama şu an burada o kadar güzel bir kalabalık var ki gençleri, kadınları, erkekleri, Yedigöz, Sugözü, Güneyçayır, tüm yani herkes burada. Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Aslında biz bugün burada bir ilki gerçekleştiriyoruz. Evet, ben Elazığ merkezde ilk ve tek kadın muhtarım ve Sugözü'nde de ilk kez sahur programı yapıyoruz. O yüzden sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Yanımızda yine Elazığlı iş insanı Fırat Ataşsalar var efendim. Sizler de bu akşam buradasınız. Dediğimiz gibi hava soğuk ama oldukça da iyi bir katılım var. Sizler neler söylersiniz?
Evet efendim, hava gerçekten çok soğuk. Tabii ki bu sıcak ortamı biz arkadaşlarla beraber hep beraber Allah'ın izniyle bir ısıtacağız. Öyle görünüyor. Buradan Elazığ'ımıza selamlar. Emeği geçen Kanal Fırat ve arkadaşlarımız, değerli muhtarlarımıza, kıymetli hemşerilerimize saygılar sunuyorum. Çok ciddi bir şekilde emek sarf ediyorsunuz. Bunu gözle görüyoruz. Ramazan'ın birinci gününden bugüne kadar çok ciddi emekler veriyorsunuz.
Bu tabii ki bizim gibi iş adamlarımızın da desteklerinde tabii hep beraber olması daha iyi olacağına inanıyorum.
Sahur halayı coşkusu ile toplanan mahalle sakinleri davul ve klarnetin eşliğinde unutulmaz bir akşam yaşattılar.
Ah oğul yara bende. Oh sende yara bende. Vay anam vay. Vah vah.